Asuman, nasılsın? Biraz konuşalım mı, olur mu?
Ya Ramazan, ben hiç konuşacak halde değilim. Daha sonra görüşsek olur mu?
Asuman bak vallahi ben de geceden beri uyumadım. Benim de kafam yerinde değil, içim kaynıyor yemin ediyorum. Hadi ne olur biraz konuşalım. Heh? Olmaz mı? Asuman baban niye istifa etti ki? Yani istifa edecek bir durum yok ortada.
Ağır geldi demek ki. Ya hem annemin söyledikleri, hem benim yaptığım şey.
Vallahi özür dilerim Asuman. Ben işlerin buraya varacağını hiç düşünemedim.
Senin suçun yok Ramazan. Hepsi benim hatam. Yani babamın benden istediği şey gayet netti ama ben ısrar ettim. Yani her ne kadar anlaşamasak da böyle bir yola da girmemeliydim. Ona böyle hissettirmemeliydim.
Bak sakın Asuman, bak sakın kendini suçlama. Seni tüm doğru yollardan alıkoyan benim. Benim bu tez canlılığım. Hayatı böyle kafama estiği gibi yaşamam. Seni de buna sürüklemem. Hepsi bundan. Belki de baban haklı. Benim kafamın içinde bir sürü tahta eksik. Belki de benim bunu artık düzeltmem gerek ya.
Böyle düşünme. Sonuçta ikimiz de bir rüzgara kapılıp bir sürü şey yaptık. Hem nasıl bilebilirdik ki böyle olacağını?
Hayır Asuman, hayır. Ben boyumdan büyük işlere kalkıştım. Sen mutsuz oldun. Münir Başkan istifa etti. Ailenizin huzuru bozuldu. Vallahi çok özür dilerim Asuman ya. Çok özür dilerim. Bebeğe cilve yap demişler. yetmiş dokuz dükkan devirmiş. Benimki de o hesap işte. Ben seni mutlu edeyim derken dokuz dükkan devirdim.
Ramazan, bana biraz zaman verir misin? Ufak bir ara sadece, biraz soluklanalım. Daha sağlıklı düşünebileceğimiz bir yerde tekrar oturur konuşuruz.
Asuman bak ben...
Sen çok iyi bir insansın. Seninle geçirdiğim her dakika çok güzeldi. Hayatımda yaşayamadığım kadar güzeldi. Ama benim biraz zamana ihtiyacım var.